Martin McDonagh'ı ben ilginç bir yönetmen olarak nitelendiriyorum. Sinemasını düşündüğümde hikayelerinin merkezinde gayet trajik meseleler vardır. Ama o bu meseleleri kara komedi unsurları ekleyerek öyle bir sunar ki filmleri bir anda ilgi çekici bir atmosfere dönüşür. Filmlerinde ölüm, aile, dostluk, toplumsal ve bireysel sorunlar gibi temaları işliyor. Bu tarzıyla çektiği ilk film olarak sinematografisinde yer alıyor. In Bruges filminden on dört yıl sonra Collin Farrel ve Brendon Gleeson ile tekrar buluştu. The Banshees of Inisherin'de yine o kendine has üslubunu kullanarak güzel bir filme imza atmıştı. McDonagh sinemasında izlerken garip gelen ama seyirciyi düşünmeye iten karakterleri, yalın anlatımı ve yer yer güldüren komedi unsurları ile izleyiciyi ekranda tutuyor. Banshees of Inisherin filmi de son yılların en iyi filmlerinden biri olmuştu benim için. Bugün yönetmenin ilk uzun metraj filmi olan In Bruges'u anlatacağım. Bu filmde diğer filmlerinin ne kadar iyi olduğunun bir kanıtı niteliğinde baş köşede duruyor. Bruges filmi hem filme konu olan Bruges şehri üzerinden hem de filme etki eden üç ana karakterle ahiret, suç, ceza, onur, etik değer gibi kavramları olaylar üzerinden işliyor. Şehrin mimari ve tarihsel yapısı karakterler üzerinde hem masalsı hem de ciddi bir etki bırakıyor. Film iki kiralık katilin başarısız bir kontrat sonrası patronlarının talebi üzerine Bruges'a gelmelerini konu alıyor. Orada patronları Harry'den haber beklerler. Bu bekleyiş Ken ve Ray'in varoluşsal anlamda ahlaki ve toplumsal davranışlarını açığa çıkartıyor. Bu davranışları çerçevesinde yaptıkları tetikçilik mesleği ile yer yer bizi düşündürse de aslında özünde onları böyle bir yola iten kaynağı bize gösteriyor. Tetikçilik dışında çok da farklı olmadıklarını, sıradan olduklarını görüyoruz. Bize göre aşırılık ve onları ahlaki olarak reddimiz yaptığı meslekleriyle başlıyor. Şimdi bu karakterleri kısaca bir inceleyelim. Filme etki eden üç ana karakter var dedik. İki tanesiyle filmin henüz başında tanışıyoruz. Üçüncü karakterin ise sadece başlangıçta sesini duyuyoruz. Üçüncü karakter de patronları Harry. Ken karakterine baktığımızda deneyimli, bilgeli ve dengeli birisi olarak ön plana çıkıyor. Ray karakteri ise acemi, somurtkan ve dengesiz biridir. Bu ikili her anlamda zıt bir yapıdadır. Film boyunca da bunu destekleyen diyaloglar ve olaylarla karşılaşıyoruz. Ortak noktada buluştukları tek alan alkol, uyuşturucu, cinsellik ve cinayet işlemek. Ken karakteri Bruges'u çok seviyor. Mimari ve tarihi yapısı onun ilgisini çekiyor. Zaten özünde de entelektüel bir katildir. Müze gezmeyi, kitap okumayı ve film izlemeyi seviyor. Bruges onun için adeta masal kitaplarından fırlamış gibidir. Ray karakterine baktığımızda ise Bruges şehrini sevmez ve ondan nefret eder. Oradan sürekli gitmek istiyor. Başarısız geçirdiği görevinden sonra patronlarından gelecek telefonu bekliyorlar bu ikili. Ray içten içe de telefondan gelecek o kötü haberi hissediyordur aslında. Şehrin gotik yapısı iki karakteri incelediğimizde etkisel olarak Ray'e göre baskılayan, Ken'e göre ise besleyen şekilde tasvir ediliyor. Ken ve Ray'in yaşayış ve algılayış biçimi olarak şehir farklı etkiler bırakmaktadır. Filme kurgusal olarak baktığımızda başlangıçta bir cinayetin döndüğünü anlıyoruz.
Ve bu kiralık kontratın başarısız olduğunu Ray üzerinden ilk sahnede ağlaması ve vicdan azabı ile film bize aktarıyor. Ama nedenini vermiyor. Film iyi olan şeyler üzerinde çok durmuyor. Kötü ve daha kötü diyebileceğimiz karakterleri var. Üç ana karakter dışında durumlar üzerinden bir iyimserlik ya da bakış açısı veriliyor ve görece iyi ahlaka sahip ya da sıradan karakter tiplemeleri var. Sonuçta gerçekten iyi ve gerçekten kötü karakterler masallarda olur. Bruges'da masaldan fırlamış bir şehir olarak tasvir ediliyor ama karakterler tam olarak hayatın yansımalarını gerçekçi bir mizaç ve yaklaşımla işliyor. Hatta karşılaştıkları olaylara verdiği tepkiler bazen komik gibi görünüyor ama filmin ağırlığı size onu gündelik bir tavır gibi aktarıyor ve sanki bir filmi değil de pencereden dışarıyı izliyormuşuz gibi bir hissiyat veriyor. Filme tür olarak tam sınıflama yapılmasa da dram, trajedi ve trajikomik unsurları barındırıyor. Filmde trajik olan konu ise henüz ilk kontratını alan Ray, öldürmesi gereken pederin yanında yanlışlıkla bir çocuğu da öldürüyor ve bunun pişmanlığını film boyunca yaşıyor. Normal bir insanı öldürürken gözünü kırpmıyor ama öldürdüğü bir çocuk olunca bunun acısını en derinde hissediyor. Peki ahlaki olarak baktığınızda sizce ölüm sadece bir çocuğa uğrayınca mı trajik olur? Bir insanı öldürmenin ahlaki durumu oldukça göreceli ve muallaktır. Örneğin size saldıran orta yaşta bir adam var ve bu karate biliyor. Kendinizi korumak için onu öldürür müydünüz? Ya da size saldıran ufak bir çocuk var ve onun elinde bir tabanca var. Hayatta kalmak için o çocuğu öldürür müydünüz? Bu sorular böyle bir durumda kalmamız dahilinde nefsi cevaba yakın gerçekliklerdir. Ancak bir kiralık katilseniz ve ilkeli bir katilseniz çocuk öldürmek filmin perspektifinde de incelediğimizde kırmızı çizgidir ve bunun sonuçları olacaktır. Ray karakterinin bu başarısız kontratı ile Bruges arasında da bir bağ kurulmuş. Kontratı veren patronu Ken'i arayıp arkadaşı Ray'i öldürmesini yanlışlıkla bile olsa çocuk öldürmenin çizgiyi taşırdığını söylüyor. Ve her şeye rağmen bir lütuf olarak da Ray'e bir hoşça kal hediyesi vermek istediğini, ölmeden önce onu bu yüzden Bruges'e gönderdiğini söylüyor. Böylece mutlu bir şekilde ölebileceğini belirtiyor. Patron Harry aralarında olan en baskın ve daha kötü diyebileceğimiz bir karakterdir. Kurallarına sıkıca bağlı, vereceği ödül veya cezayı bile kendi kuralları ve zevkleri içinde gerçekleştiriyor. Bruges ona göre ölmeden önce görülmesi gereken masalsı bir şehirdir ve ona göre orada mutlu olmayan bir insan, insan değildir. Elbette zevkler kişiden kişiye göre değişir ve Ray için Bruges vicdan azabının da etkisiyle Ona bir hediye değil, tam anlamıyla arafta kaldığı ve günlerini baskı içinde geçirdiği bir şehir olarak yansıyor ve orada hiç mutlu değildir. Hatta kendi sözüyle neden bir plaj ve yazlık bir yer değil ki? Kim ölmeden önce Bruges'da olmak ister? Sözüyle onun Bruges'dan ne kadar nefret ettiğini anlıyoruz. Bruges'la bağdaşlaşan bu araf imgelemesi de Ray ve Ken'in yaptığı müze ziyaretiyle bize aktarılıyor. Burada karşımıza çıkan tabloda ilk eser Ölüm ve Cin. Bu tablo ölümün kaçınılmazlığını anlatmak ve bunu hatırlatmak üzerine Memento Mori geleneğine aittir. İkinci tabloyu incelediğimizde ise rüşvet alan bir yargıcın ceza olarak derisinin yüzüldüğünü görüyoruz. Son tabloda ise kıyamet günü tasviri içeriyor. Bruges şehri Ray için aynı işlediği suç gibi hem manevi hem de fiziksel olarak bir baskı unsurudur. Tabiri caizse orası ona göre bir cehennemdir. Dikkatli incelediğimizde de orada geçirdikleri sürede ne zaman mutlu olsa arkasından hemen kötü bir olay, tat kaçıracak şeyler yaşıyor. Ya da işlediği cinayetteki çocuğu öldürmesinin suçluluğu onu hiç bırakmıyor ve mutlu olmasına izin vermiyor. Bundan kurtulmak için de cezalandırılma ve günah çıkarma olarak intihar düşüncesi onda beliriyor. Bu düşünce de Ray için aslında bir kaçıştır. Tam da bu noktada ahlaki olarak Ray ve Ken'den daha otoriter, kurallarına sıkı sıkıya bağlı patronları Harry daha kötü karakter olarak filme dahil oluyor. Onun için kurallar bir onur meselesidir ve işlediği suçtan ötürü Ray'in affedilmeyeceğini ve ölmesi gerektiğini düşünüyor. Partneri Ken'e onu öldürmesi gerektiğini söylüyor. Ken içten içe bunu istemese de patronunun söylediği yerden gidip silahı alıyor ve parkta oturan Ray'i izliyor. Tam onu öldürecekken intihar etmek istediğini görüyor ve onu engelliyor. O sırada Ray kendisini öldürmek için gelen Ken'in elinde olan silahını görüyor ve beni neden vuracaktın diye soruyor. İşte filmin trajikomikliği de bu gibi anlarda ortaya çıkıyor. Ken, Ray'in bir şansı daha hak ettiğini düşünüyor ve aralarında olan dostluktan dolayı onu öldürmüyor ve bir trenle şehirden yolluyor. Tabii Ken bu durumda kuralları yerine getirmiyor ve bu kuralları bir onur meselesi gibi gören patronuna ihanet etmiş oluyor. Harry'e onu şehirden gönderdiğini söylüyor ve patron Harry Bruges'a doğru tekrar kuralları hatırlatmak için yola çıkıyor. Ken ve patron Harry eski bir dosttur ve bu olayla araları açılmıştır. Ken ve Harry'nin olduğu sahneler filmin en beğendiğim gerilim ve mizah unsurlarının yüksek hem de ciddi bir şekilde aksiyonun aktarıldığı sahnelerde karakterlerin oyunculuğu da gerçekten bunları perçinledi. Bu ikilinin buluşmalarında aralarında olan gerilimli görüşme sırasında Ken ve Harry, Ray'in tekrar Bruges'da olduğunu öğreniyorlar. Ray, Bruges'dan bir türlü çıkamamıştır. Sanki orası Ray'in işlediği cezanın ona bir yansıması gibidir. Ray, orada tanıştığı kadınla caddede otururken mutlu bir anında kadının eski sevgilisi onları görüyor ve kulede olan Harry'e söylüyor. O sırada Ken, Ray'i kurtarmak için Harry ile bir mücadeleye girişiyor. Ancak bunun sonucunda ölümcül şekilde yaralanıyor. Ken son bir şans olarak çatıya tırmanıyor. Yukarıdan Harry'i silahıyla öldüreceğini düşünüyor. Ancak bir sorun vardır. O gün şehir sislidir. Ken onu bu şekilde kurtaramayacağını anlıyor ve şehrin en yüksek binasından kendisini aşağı atarak o sırada Ray'in onu fark etmesini sağlıyor ve bir bakıma yaşaması için ona bir şans veriyor. Ray bir şeylerin ters gittiğini anlıyor. Arkadaşı Ken'in cesedini görünce şok oluyor ve sonra Harry onu kovalamaya başlıyor. Gerilimi yüksek bir kovalamaca ile Ray Harry'den yaralı şekilde kaçmaya çalışıyor ve kendisini kıyamet günü eserini andıran bir film setinin içinde buluyor. Ve tam o sırada Ray ve Ken'in beraber geçirdiği günlerde şehirde tanıştığı bir cüce karakteri vardı. O da o film setinde çalışan bir oyuncuydu. Ray'in set içinde kaçıştığını görünce ona doğru yaklaşıyor. Harry tıpkı Ray'in işlediği ilk cinayette olduğu gibi amansızca kurşunlarını Ray'in üzerine boşaltıyor ve cüce karakterimiz orada ölüyor. Bir çocuk öldürdüğünü düşünen patron Harry tıpkı Ken ile olan muhabbetinde söylediği gibi böyle bir şey yapsam kafama sıkardım diyor. Ve o sırada kendi katı kurallarına sıkı sıkıya bağlı olan Harry kafasına sıkıyor. Ve film Ray'in ambulansla kaldırması ile bitiyor. Ray öldü mü yoksa yaşamaya devam mı etti bilmiyoruz. Filmde birçok ahlaki sorgulama var. Karakterler üzerinden bunları düşündürüyor ve alt metinde işlediği her şeyin karşılığını bize veriyor. Toplumsal olarak ahlak dışı, kabul edilemeyecek ve onursuz meslek olarak düşündürülen kiralık katilliğin bile kendi ahlaki değerleri bulunuyor. Her yapının farklı değerleri olsa da değişkenlik gösterse bile aslında hepsinin bir ortak paydasının olduğunu bir çocuğun masumiyeti üzerinden bize sorgulatıyor. Filmde gösterge bilimsel olarak göndermeler ve metaforlar var. Mekan olarak kentin kasvetli ve gotik yapısı izleyiciyi filmin konusu ve karakterleriyle sürüklüyor. Martin McDonagh'ın ilk uzun metraj denemesinde böyle bir etki bırakması beni şaşırtmadı. Zira ilk kısa filmi Oscar'da da ödül almıştı. Altı Patlar filmin adı. O da yine mizah unsurlarının ön planda olduğu kara komedi şeklinde bize yansımış. Sinematografisinde olan diğer filmleri de izlemenizi öneririm. Ayrıca bu filmi izlemeden önce tiyatro kökenli olan yönetmenin oyunlarını incelerseniz ve Güney-Kuzey İrlanda sorununu tarihsel perspektif doğrultusunda da göz gezdirirseniz filmle ilgili göndermeleri daha iyi anlayabilirsiniz. Bugün Martin McDonagh'ın ilk uzun metraj denemesi olan Bruges filmini anlattık. İncelemeyi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp kanala destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Diğer incelemelerde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.